Herkese merhaba. Ee, önemli bir seriyi devam ettiriyoruz. Çocuklara nasıl davranmamız gerektiği farklı durumlarda, farklı özel durumlarda nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili e, peş peşe videolar çekiyorum. Bu videoların dördüncüsünde akran zorbalığını ele alacağız. Akran zorbalığı önemli bir konu. Tabii her e, durum, case e, kendi içinde değerlendirilmesi gerekiyor. Ama çocuklar bazı durumlarda e, acımasız olabiliyorlar. Sürekli zayıf olanı sınıfta kahkaha atarak, gülerek, onunla dalga geçerek zorbalık yapabilecekleri gibi gerçekten de fiziksel zorbalık yaparak şiddetle sürekli bazı çocukların harçlıklarını alma, onları e, tuvalete göndermeme, onları e, hırpalama gibi hatta daha ilerisine varan zorbalıklar gözlemliyoruz. Bir öğretmen böyle bir durumda ne yapmalı? Öncelikle takip etmeli ve emin olmalı. Yani e, kendisine zorbalık yapıldığını iddia eden çocuk belki de yalan söylüyordur. Ama bir grup, bir çete, bir arkadaş topluluğu varsa, bir akran zorbalığı varsa bunu belgelendirmeli, bunu e, görüntülemeli, bunu gözlemlemelidir. E, tabii ses kaydı gibi yasa dışı yollara girmeye hiç gerek yok. Öğretmenin gözlemlemesi son derece önemli, kıymetli. Öncelikle bundan emin olmalıyız. Çünkü bir defa bir çocuk bir çocuğa omuz atabilir. Çocuk yere düşebilir. Ama çocuk her gün sınıfa girer girmez o çocuğa bir omuz atıyorsa burada bir zorbalık oluşmaya başlamıştır. Yani bir e, süre gelen bir şiddet ve bir süre gelen bir mağdur oluşuyorsa burada akran zorbalığından bahsetmek mümkün. E, mağduru desteklemeliyiz ama e, yani biz zorbayı cezalandırmak da bir yöntem, mağduru güçlendirmek de, kurbanı güçlendirmek de bir yöntem. Ee, daha çok işte farklı cinayet ve taciz olaylarıyla gündemimize gelen durumlarda e, mesela e, herkes zorbayı hapse atalım, idam edelim gibi önerilerde bulunuyorlardı. Tabii bu da bir yöntem ama e, güçlü kadın figürü oluşturmak bu tür e, taciz, tecavüz ve e, toplumsal şiddet konularında, cinsiyet eşitsizliği konularında e, toplumda mağdur olan kadınları düşündüğümüzde onlar için de bir akran zorbalığı söz konusu. Kendi meslektaşlarının yaptığı zorbalıklar, mobbing tarzı şeyler söz konusu. Orada yapılması gereken nasıl kurbanı güçlendirmekse, yani güçlü bir kadın figürü oluşturmak, güçlü bir e, mesleki yeterliliği olan bireyi oluşturmak, akranların yapacağı zorbalığın önüne geçmekse, aynı şekilde zorbalığa maruz kalan, sınıftaki tüm arkadaşların okumasıyla dalga geçtiği o çocuğu güçlendirmek, yani okumasının daha iyi olmasını sağlamak aslında en temel çözümdür.
E, zorba eğer yaptığı zorbalıktan pişman olacak olursa ve güçlü, kendini güçlü hissetmesi sönecek olursa, zorbalık yaptığında yanlış yaptığını anlayacak olursa, e, bu eğitim faaliyetimiz hedefine ulaşmış olur. Bunun da en iyi yolu zorbanın gücünün yetmediği noktaları göstermektir. E, yapamayacağına inandırmaktır. Örneğin kanunlar, kanunlar var bu ülkede. E, bu yüzden bazı eğitim kurumları işte sözleşme imzalatıyorlar, ailelerini çağırıyorlar, ya polis çağrılıyor falan, okul değiştiriliyor. Bunlar kademe kademe daha ileri e, cezalandırmalar. Ama en büyük cezalandırma toplumsal karşılığını görmesidir. Ee, örneğin arkadaşlarına e, sürekli e, onları yere yıkan bir çocuk bir gün yere yıkıldığında yaptığı şeyinle yüzleşecek, karşılaşacak ve bir daha yapmamayı tercih edecektir. Yani kurbanı güçlendirmek aslında e, bu konuda çok önemli. E, yalnız yanlış bir şey yapılıyor, şikayet ediliyor. E, şikayet etmesi öğretiliyor çocuklarda. E, bir şey olursa bana söyle. Tabii size söylemesi önemli ama şikayet etmeden arkadaşıyla kendi birebir konuşup durumunu anlatıp iletişim, güçlü bir iletişim kurarak arkadaşına durumunu anlatıp arkadaşıyla iletişim halinde empati kurarak birlikte sorunlarını çözmeleri en güzel yol. Yani kurbanı da güçlendirirsek zorbayı zayıflatmak, cezalandırmak, onu hırslandırmak olabilir. Bir üst seviyede daha güçlü gelecektir. Ama kurbanı güçlendirdiğinizde zorba denge olan birine çatmayacak ve yavaş yavaş sönümlenecektir. Bu strateji farklı bir strateji. Tabii her durum ve olay için farklı bir strateji geliştirebilirsiniz ama her zaman için e, sapığı cezalandırdığınızda yine sapık oluyor. Ama kadını güçlendirdiğinizde sapık e, e, pasifize oluyor ve zamanla sönümleniyor. E, kanunları güçlendirdiğinizde e, mağduru, kurbanı güçlendirmiş oluyorsunuz. Devlet yönetimini güçlendirdiğinizde, okul idaresi yönetimini güçlendirdiğinizde daha da e, bu zorbalıkların önüne geçmiş oluyorsunuz. İdareyi güçlendirmek demek, somurtan idarecilerin, resmi kıyafetli idarecilerin daha çok ortalıkta görünmesi demek değildir ya da hiç görünmemesi demek değildir. Tekrar ediyorum, güçlü bir kurum iletişimi yüksek bir kurumdur. Çocuklarla güzelce konuşabilen bir kurumdur. Okul müdürünün odasına girdiğinde çocuk altına kaçırmak zorunda değildir. O kadar korkutmaya gerek yok. Çocuk e, okul müdürünün odasına girdiğinde Masada bir resim defteri, birkaç boya görebilir. Müdürle konuşması gerekir. Müdür ona sormalı. Başla bakalım resim yapmaya, niye resim yapıyorsun? Ee, nasıl gidiyor okul? Ee, demelidir. Bu, bu tür bir iletişim kurduğunda çocuk şaşıracaktır ve belki sorunlarını anlatacaktır. Bizim, biz eğitimciler için esas önemli olan sorunun kaynağına inmektir. Bunu çok önemsiyorum. Sorunun kaynağına inmek ne demek? Bir öğrencimiz vardı, takip halindeydi. Çocuk dayak yemekten zevk alıyordu. Yani bana dayak atın, bana dayak atın falan. Bu tabii bizi korkuttu eğitimci olarak ama daha temeline indiğimizde, sohbet ettiğimizde şunu fark ettik. Çocuğun boksör bir abisi var. Abisi dayak yiyor. Boks maçı ringe çıktığında dayak yiyor. Yumruk atıyor. O da e, karşılık veriyor. Çocuk abisine özendiği için ve kendini boks maçında hissettiği için e, genel olarak biri ona dayak attığında, tokat attığında, e, yumruk vurduğunda çocuk, normal bir çocuk tepkisi vermiyor. Şimdi özendiği abisi meslek olarak boksör olduğu için kaynağı, bu sorunun şiddet kaynağı abisi. O çocuğun rol modeli aldığı kişi abisi. Dolayısıyla abisiyle iletişime geçip onun bu zorbalığının, bu şiddet merakının doğru olmadığını, e, belli bir zaman sonra eğer çeşitli sporlar yapması gerektiğini, atletizm, jimnastik, basketbol, futbol gibi vücudunu kondisyonda tutacak sporlar yapması gerektiğini ama belli bir yetişkinliğe vardığında ya da boks olarak e, kişiye vurmak yerine bu e, kum torbalarıyla çalışılabilir. Bunun antrenörler eşliğinde profesyonelce şiddetten uzak bir spor olarak yapılması e, düşünülebilir. O şekilde yönlendirmeler yapılabilir. Çocuğu abisiyle konuşarak bu şiddetten uzaklaştırma yoluna gidilmesi gerekir. Sınıf kurallarını açıklıca net ortaya koymak gerekir. Ben hep söylerim, derim ki sınıf kuralları şu şekilde olmalıdır. Birinci kural, tek kural. Başkasını rahatsız edemezsin, başkasını e, vuramazsın, başkasına küfredemezsin, başkasını gürültü yaparak rahatsız edemezsin. Sakız çiğneyebilirsin ama ben kendi sınıf kuralımı söylüyorum. Ama patlatamazsın. E, telefonla mesajlaşabilirsin ama tuş kilidini açamazsın. E, telefonla görüşebilirsin ama dışarı çıkar ve öyle görüşürsün. Üniversitede benim koyduğum kurallar bu. Tek kural var, başkalarını rahatsız etmemek. Sınıfta da tek kural var. Kavga etmemek, başkasının parasını çalmamak, başkasını mutsuz edecek, rahatsız edecek davranışlardan uzak durmak.
Uyuyabilirsin sınıfta. Çocuklardan bir tanesi akşam misafir gelmiştir. Çocuğun hiçbir suçu yoktur. Arkadaşıyla oynamıştır. Okula da bir şekilde servisle gelmiştir. Çocuk uyuyabilir. Genç, lise öğrencisi bence uyuyabilir. O da bir ihtiyaç. Hatta bizler de işimizi yaparken e, bir yarım saat kestirip sonra bir yarım saat mesaiden geç çıkarak o işimizi telafi edebiliriz. <clears throat> Bu anlamda daha önceki videomda da söylediğim gibi çocukların uyuyacakları bir ortam, sakız çiğnemelerine bir izin, bir bardak su içmelerine, ellerini yüzlerini yıkamalarına, güneşe çıkmalarına, derin derin nefes alıp vermelerine izin verecek ortamlar oluşturmak lazım. Çocuklar kendilerini konuşmalılar, ifade etmeliler. Ee, bu sorunların kaynağına inmeliyiz. Zorbalığın kaynağına inmeliyiz ve e, mağduru güçlendirmeliyiz, kurbanı güçlendirmeliyiz. E, bu konularda hani e, şunu demek istemiyorum, kurbanın da eline bir sopa verelim de o da onu dövsün gibi bir şey söylemiyorum. Kurban zayıf hissi oluşturduğu için karşıda bir zorba oluşuyor aslında. E, zorba e, karşıdaki zayıf gördüğü anda ortaya çıkmaya başlıyor. Zayıf karakterli çocuklar, içine kapanık çocuklar, sessiz çocuklar, e, küçük kısa boylu çocuklar, bunlar hep mağduriyet oluşturuyor. Okulun önünde basketbol potası varsa çocuk basketbol oynayacak ve boyu uzayacak. Yani bunu sağlayacağız idareciler, eğitimciler olarak. Hiçbir çocuğumuz zayıf, mağdur, güçsüz, sessiz olmamalı. Sessiz çocuk bizi korkutmalı sevgili öğrencilerim, e, kıymetli dinleyiciler. Sessiz çocuk niye sessiz? Çocuklar sessiz olmaz. Çocuklar şarkı söyler, çocuklar konuşur, çocuklar oyun oynar. Çocuğun sessizliğinde ona kimseye bunu anlatma, sus, yoksa sana şöyle yaparım diye tehditler olabilir. Sessiz çocuğu yanına gidip iletişim kurup onun sıkıntısının kaynağını öğrenmek ve o mağduru güçlendirmek, kurbanı güçlendirmek gerekiyor. Evet, güvenli ortamlar sağlayarak bunu yapmalıyız. Onun e, kendini rahat hissediyor musun? Evet öğretmen dediği ortamlarda konuşmalıyız, sohbet etmeliyiz. E, bazı eğitici etkinlikler drama gibi, e, hikaye okuma değil de, nasihat etme değil de drama gibi içerisinde rol alacakları ve farkındalıklarını arttıracak etkinlikler yapabiliriz. Düşünme süresi vermek lazım. Baktık bir kavga var. E, görüyorum bazı okullarda kendi öğretmenlerinden gördükleri yöntemleri kullanıyorlar öğretmenler. Karşı karşıya geçiriyorlar. Bir sen vur diyor, bir de sen vur diyor, bir daha sen vur diyor, bir daha sen. Hadi bağırışın, öpüşün, ayrılın diyor. E şimdi bu bir eğitimsel, pedagojik bir yöntem değildir.
E, ya da her tarafa kameralar konuluyor. İşte bak sen buna vurmuşsun, sen cezalısın. E, polis, asker, savcı, e, hukuk insanları, e, bunların meslekleri önemlidir, kıymetlidir. Ama bu meslek grubunun yöntemiyle biz eğitimciler çalışamayız. Yani bizim amacımız suçluyu bulmak, delili ortaya koymak değil. Bizim amacımız empati kurarak, çocukların birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayarak, toplumu anlamaya çalışarak, kendilerini toplumda bir rol bulmalarını sağlamak, farkındalıklarını arttırmak ve e, bu çocukları güçlendirmek, bu çocukların topluma adaptasyonunu sağlamak, çocukların hem zorbanın hem mağdurun, e, bu çocukların güçlü bir toplum olabilmesi için, birbirlerini anlayabilmeleri için iletişim becerilerini güçlendirmek. Bizlerin hedefi bu. Yani suçluyu bulmak değil. Bizim için önemli olan suçlunun kim olduğu değil. Bizim için önemli olan olayın her iki tarafında çözüme uzlaşarak, anlaşarak, konuşarak yaklaşmalarını sağlamak. Bizim rolümüz farklı. Bu e, rehberlik dizisinde altını çizmek istediğim bir nokta var. E, bizler insanların değişebileceğine inanırız. Biz eğitimciler her insanın değişebileceğine inanırız. Dolayısıyla e, bu gayretin içerisindeyizdir, bu sabrın içerisindeyizdir, içerisindeyizdir ve bunu bekleriz. E, biz eğitimciler bu değişimin olabileceğini bekleriz ama şunu da biliriz. Biz değiştiremeyiz. Biz hiçbir insanı değiştiremeyiz. Bizim yapacağımız en önemli rol şudur. Değişebilecek olan insana değişmesi yönünde destek olabiliriz. Fikir verebiliriz, yöntem verebiliriz, e, bilgi verebiliriz. Değişmeye hazır olan insanın değişmesine destek olabiliriz. Özetleyecek olursak, öğretmen dürter ama sürükleyemez. İnsan yürümesi için dürtebiliriz ama insanları sürükleyemeyiz. İnsanların yürümesini istemeliyiz, yürümesi için beklemeliyiz. Bu anlamda zorbalık yapan kişilere, çocuklara eğer mesela küfrediyor, hakaret ediyor, bunların ağızlarına küfürü kaldırmak yasak, yanlış diyerek e, zihinlerinde o imgeyi, o durumu, küfür kavramını büyütmeyelim. Mahmut ne yaptın sen? Küfür mü ettin? Ne ettin? Nasıl ettin? Dur müdüre söyleyeceğim. Müdür bey, böyle bir küfür etti bu çocuk. Annene babana da söyleyeceğim. Ettiği küfür bu. O küfürü büyütmeyin.
Görmezden gelin ve yerine bir şiir koyun. Güzel bir şiir okuyun. Bir şiir dinletisi düzenleyin. Şiir okumaya alışsın. Şiir okusun. Zamanla o şiir okuma tutkusu, arzusu, isteği küfürden uzaklaşmasına neden olacaktır. Bir tekerleme öğretin, tekerleme söylesin. Bir bilmece öğretin, bilmece söylesin. Ailesinden gördüğü, özendiği insanlardan gördüğü, o çevresinden gördüğü küfür olayı, ki çocukların küfürleri bizim anladığımız anlamda küfür değildir. Onlar sadece duyduğu şeyleri uygulama peşindedirler. Toplumsal reaksiyonları merak ederler ve küfrederler. Çocuklardan bu küfrü almak gerekiyor. Ama olayın üzerine gidip büyüterek e, üzerinize dökülmüş bir lekeyi silmeye çalışıp lekeyi büyütmek için değil. Bırakın kurusun. E, ama onun yerine başka bir şey koymanız gerekir. Ki o kaybolup gitsin. Nöronlar arasındaki bağlantılar zamanla kopsun, zayıflasın. Oradan akım geçmediğinde, o bağ zayıfladığında o bağ zamanla kopacaktır ve nöroplastisite dediğimiz beynin esnekliğine göre eğer bilmeceyle, tekerlemeyle, şiirle, şarkıyla çocuk haşır neşir olmaya başlarsa, oraya doğru yönelirse diğer tarafı unutacaktır. Diğer tarafı zayıflayacaktır. O yüzden kurbanı güçlendirmekten bahsediyoruz. O yüzden güzel şeyleri güçlendirmekten, büyütmekten bahsediyoruz. Tekrar edelim. Bizim hedefimiz çocukları iyilik için dürtmektir. Ama iyiliğe sürükleyemeyiz hiç kimseyi. Eğitimci olarak pedagojik yöntemimiz çocukları isteyenleri e, hedefledikleri doğrultuda nasıl ilerleyebilecekleri konusunda görüşlerimizi paylaşarak, düşüncelerimizi paylaşarak, bizimle iletişim kurmalarını sağlayarak onlara destek olmaktır. Onları yönlendirmek, karar ve tercihlerine e, tercihlerini yapmak değildir. Onlara kendi içlerinden geçeni bulmalarını sağlamaktır. Ve bir meslek edinmeleri, örnek veriyorum, bir amaç uğruna, bir ideal mefkure uğruna çalışabilmelerini sağlamaktır. Bunun da en güzel nereye bakacakları çok belli aslında. Ee, bir grubu çete gibi örgütlemiş bir çocuk eğer güzel dürtülürse belki içindeki o merhametle, şefkatle çok iyi bir sivil toplum liderine dönüşebilir. Ama o dürtüyü yapmamız gerekiyor. Ee, Çocukluğumuzda en çok severek yaptığımız şey ne? Araba sürmeyi mi seviyoruz? Bebeklerle oynamayı mı seviyoruz? Çocukluğumuzda en çok neyi seviyorsak, çocukluğumuzda en çok neyi olmak istiyorsak, büyüdüğümüzde de onu olmaya çalıştığımızda çok mutlu olmaya başlayacağız. Çok önemli bir e, kriter olabilir bu. Dolayısıyla çocukluk yıllarında bir şey olmaya çalışan kişilerin doğru kanalize etmesi için doğru dürtülmesi gerekiyor. Ee, sürüklemek ters tepiyor. Bir çocuğu iyiliğe doğru sürükleyemezsiniz. E, dürtersiniz. Onun iyiliğe doğru yürümesi için destek olursunuz. O kadar. E, bu dördüncü videomuzdu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.